Kutu açılışını izlediniz. Karşınızda şu anda Huawei Watch G T üç S E modeli var. S E modelinin en önemli özelliği uygun fiyat sunması, daha hafif bir tasarıma sahip olması ve G T üç Pro ile G T üç Elegant gibi daha önce incelediğimiz modellerle benzer özellikleri sunabiliyor olması. İlk olarak tasarımdan bahsedersek otuz beş nokta altı gramlık bir ağırlığa sahip ve polimer fiber kasayla geliyor. Az önce örneğini vermiş olduğum iki saat metal kasalara sahipken, hatta G T üç Pro titanyum kasaya sahipken bu saat polimer bir kasayla geliyor. Bu sayede çok daha hafif ve çok daha ergonomik, özellikle uzun süre spor yapacaklar için uygun bir model olabilir. Ekran bir nokta kırk üç inç ve yüksek çözünürlüklü. Corning Gorilla Glass korumasına sahip olan bu ekran aşınmaya ve darbelere karşı oldukça dayanıklı. Zaten saatin kendisi kasa olarak beş atmosfer basınca dayanabiliyor ve suya ve toza karşı en yüksek korumaya sahip. Şu anda ben bu saat kadranını kullanıyorum. Açıkçası markette ilk gördüğüm güzel saat kadranlarından biri. Benim kendimin Huawei App Gallery üzerinden satın almış olduğum kadranlar var ama inceleme sırasında sürekli olarak bunu kullandım. Yeni saat kadranına geçmekte eğer kayıt yaptıysanız çok kolay. Basılı tutuyorsunuz ekranın üzerine ve diğer kadranlar arasında kolayca geçebiliyorsunuz. Hem saat kadranları açısından hem de genel tasarım olarak Watch G T üç S E'nin son derece dikkat çekici bir model olduğunu düşünüyorum. Özellikle bütçesini düşürenler için. Bu saatin ismi S E olabilir ama G T üç Pro ile G T üçün yanına kolayca koyabileceğimiz bir saat. Çünkü aynı TruSeen beş sıfır Plus sensörünü kullanıyor. Bu sensör sayesinde egzersizlerinizi çok rahat takip edebiliyorsunuz. Kalp atış hızınızı çok rahat izleyebiliyorsunuz ki kalp atış hızınıza bağlı olarak yaşanabilen aksaklıkları saat direkt size bildirebiliyor. Bunun dışında fizyolojik döngünüzü, kandaki oksijenin ölçümünü ve sağlıklı yaşam yönetimini yine diğer saatlerde olduğu gibi Watch G T üç S E'de de yapabiliyorsunuz. Zaten bu konuda size en çok yardımcı olacak şey bir akıllı telefon ve Huawei sağlık uygulaması. Evet, saat üzerinden de her şeyi görüntüleyebiliyorsunuz ama sağlık uygulaması bu noktada çok önemli. Burada hem rotalarınızı rahatlıkla görebilirsiniz, daha büyük bir ekranda görebilirsiniz. Kandaki oksijen oranından tutun da kalp ritim hızınıza kadar diğer bütün fizyolojik özelliklerinizin ve ölçümlerinizin tarihlere bağlı değişimlerini görebilirsiniz. Ve en güzel özelliği hem iOS'te hem Android'de hem de Huawei akıllı telefonda aynı şekilde çalışıyor. Eğer bir iPhone sahibiyseniz, ki ben bu saati iPhone'la denedim, farklı bir ekosistemdeki ürünle de son derece uygun ve rahat bir şekilde çalışıyor. Bildirimlerinizi rahat rahat alıyorsunuz. Arama olduğunda rahat rahat bildiriliyor. Aramaları cevaplayabiliyorsunuz. Bluetooth bir kulaklık eşleyip onunla müzik dinleyebiliyorsunuz. Açıkçası Huawei bir akıllı telefonlayken bu saatle yapabileceğiniz her şeyi yine diğer cihazlarla da yapabiliyorsunuz. Zaten ülkemizde şu anda Huawei'yi en çok akıllı saat satan marka konumunda, bu kapsayıcı politikası sayesinde buna ulaştığını anlamak zaten güç değil. TruSleep iki sıfırdan da bahsetmek gerekiyor. Bence Huawei'nin akıllı saatler konusunda pil ömrünün yanında rakipsiz olduğu bir diğer konu bu uyku sensörü. Uyku ölçümlerini çok iyi bir şekilde yapıyor. Derin uyku, R E M uykusu, uyanık olduğunuz dakikalara kadar size gösteren bir uygulama var. Huawei Sağlık üzerinden de yine saat üzerinden de bunları kontrol edebiliyorsunuz. Ve ben son iki günüme özellikle baktığımda burada uyku sağlığımdaki değişimleri de takip edebiliyorum. Çünkü daha sağlıklı bir uyku uyumak daha iyi bir gün geçirmek anlamına geliyor. Bunu detaylı ve doğru bir şekilde takip edebilmek Watch G T üç S E için başlı başına bence bir satın alma tercihi oluşturuyor. Aynı zamanda hem koşu takibi hem de egzersizler tarafında Huawei yine elini korkak alıştırmıyor. A I koşu koçundan tutun da akıllı koşu planına kadar pek çok farklı operasyonu yine saat üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Kendinize özel antrenman programları oluşturabiliyorsunuz. Kürek çekmekten bisiklet sürmeye kadar her şeyi burada ekleyip kendinize özel bir antrenman planı oluşturabilirsiniz. Ki bu saatin güzel yanlarından biri pil ömrü. dört yüz elli bir miliamper saatlik bir pil kapasitesi var ve normal kullanımlarda, yani benim gibi çok fazla spor yapmayan ama akıllı saati efektif bir şekilde kullanan insanlar için on dört günlük pil ömrü sağlıyor. Ağır kullanımlar, yani bol bol spor yapıyorsanız, spor salonuna gidiyorsanız, doğa koşularına, doğa gezilerine katılıyorsanız da yedi günlük bir pil ömrü sağlayabiliyor. Ki sürekli açık olarak yirmi saate varan bir spor pil ömrü var. Ve buradaki önemli noktalardan biri, evet normal bir kullanımda şarjı çok uzun süre gidiyor. Spor odaklı kullanımda da şarjı uzun gidiyor. Ama diyelim ki yüzde ikilik, yüzde üçlük bir şarjınız kaldı ve böyle bir durumda çok hızlı bir şekilde şarj edip yüzde ona, yüzde on beşe getirip rahat rahat birkaç gün kullanabilirsiniz. Veya kablosuz tersten şarjı destekleyen bir akıllı telefonunuz varsa, ki ben burada P elli Pro'yu gösteriyorum size, rahatlıkla şarj edebilir ve saatinizi uzun süre kullanmaya devam edebilirsiniz. Diğer birçok akıllı saatin aksine Huawei Watch G T üç S E'de yüzde onluk, yüzde on beşlik pil ömürleri de yine sizi çok uzun süre götürecektir. Bu da aklınızda olsun. Son olarak fiyata değinelim. Huawei Watch G T üç S E ülkemizde üç bin altı yüz doksan dokuz T L'lik tavsiye edilen satış fiyatına sahip. Hem TruSeen beş sıfır Plus sensörü, hem ergonomik tasarım, hem de geniş ekranıyla ve uzun pil ömrüyle Tavsiye edebileceğim en iyi modellerden biri Watch G T üç S E. Eğer siz de uzun süre gidecek uygun fiyatlı bir akıllı saat arıyorsanız Watch G T üç S E'ye bakmanızı öneririm. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.